Tellak ha? Nasıl bir bu tellak?
Dazlak, maymunun küçük kardeşi, çağnoz gibi yürüyor.
Bir tellak ha?
Ha.
Bu işte bir bit yeniği var. Saadettin bir şeyler düşünüyor olmalı.
Şöyle buyurun Şaban Bey.
Boncuk.
Buyurun.
O Laz hokkabazdan öğrendim.
Çok şakacısınız. Güzel. Ee, şimdi işe gelelim Şaban Bey. Her şeyin olacak. Araban, köşkün ve bankada üç milyonun.
Başka mı? Kaç?
Üç milyonun. Ancak bu üç milyonu bir aylık program bittikten sonra çekebileceksin. İşte adına yazılmış banka cüzdanı. Programdan sonra tepe tepe kullan. Program bitmeden parayı kullanırsan hapsi boylarsın.
Başka?
Hadi şimdi ünlü estetikçi Fındıkoğlu'na.
Eski gel. Kim bu yahu?
Meşhur estetikçi Fındıkoğlu.
Aa, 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 aa.
Hı?
Teveccühünüz ilk kesilip biçilen siz olmayacaksınız. Bu tezgahtan kimler geldi, kimler geçti. Hmm. Oturun. Otur, otur. Güzel kafanı. Ölçelim önce bakalım. Güzel. Güzel. Bu ne güzel bir kafa benim, canım benim maşallah. Bu ne kafa? Alından sonra üç santim geriye doğru çekerek, kulakları da gererek ve çenenizi, çenenizi daha bir hoş hale götürerek, burnu da biraz daha sola dürterek. Canım benim, bu kafa değil, bu Diyarbakır. Bu kesilmez, öpülür.
Bu işten biz de sebeplenir miyiz dersin?
Niye olmasın? Komşuda pişer, bize de düşer.
Nasıl biri acaba? Uyanık mı, keriz mi?
<laughs> Bak da gözlerinle gör.
Hı.
Ee, fikrin ne?
Bu kerizin Allah'ı be!
Keriza, keriza! Hangi keriz söyledi benim için yürümesini bilmez diye?
Hoca sadece yürümenin inceliklerini öğretecek. Ee, buyurun hocam.
Merhabalar. Mühim değil, mühim değil. Bendeniz Yılmaz Yürüten, yürümek bir sanattır. Yürümenin birinci şartı dik durmak ve elleri fazla sallamamaktır. Benimki gibi. Ne yapıyorsun dengesiz? Ellerini salla diyorum bakın. Parmaklarımı oynatmıyorum, ellerimi kollarımı sallıyorum. Dikkat, aynen benim gibi yürüyeceksiniz. Ne demişler? Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Ee, bu incelikleri öğrendikten sonra şöyle bir yürüyün bakalım ama benimki gibi, sanki sahnedeymiş gibi.
Yürü.
Yürüyeyim mi?
Yürüyün ama düşmeden, benimki gibi. Hasta mısınız?
Niye?
Böyle zahmetli zahmetli iki büklüm yürüdüğünüzde beliniz mi tutuk?
Belim mi? Yo, benim yürüyüşüm böyledir.
Yani siz böyle mi yürürsünüz?
Evet.
Ne zamandan beri?
Doğduğumdan beri.
Vah vah! Derhal bunu düzeltmek lazım.
Neyi?
Neyi mi? Yürüyüşünüzü.
Boş versene sen. Nedir bu çektiğim be? Biri burnumu kesmek ister, biri kafama bunu takar, biri yürüyüşümü düzeltmek ister. Başlarım böyle sıçarım az solistliğe.